Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanal inceleme bölümünün 3. veya 4. bölümüne hoş geldiniz. Burada en son kanal inceleme attığım videosunda yorum atan arkadaşların hepsini attım. Yazdım, siz de katılmak istiyorsanız bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben de sizi çarka koyarım. Şimdi birinci arkadaşımızı hemen seçelim vakit kaybetmeden. Çarkta çıkan arkadaşımızı inceleyeceğiz. Evet, Yakup Şanlıoğlu çıktı. Hemen onun kanalını inceleyelim. Evet, çıkan arkadaşımın kanalını bulduk. Benle beraber 7 abonesi var. Sonra Brawl Stars ve Among Us videoları çekiyor herhalde. En son videosunu 14 saat önce atmış. Bir en popülerine bakalım. 110 görüntülenme. Düşük bir görüntülenme. Hakkında bakalım. 40 görüntülenmesi var. Bana da abone, daha önce baktım. Bana da abone. Gene Among Us oyun videolarını çok uzun yapıyor. Uzun yapmasın bence. Videolar, <clears throat> yani oyun videolar uzun olmaz bence. Yani kimse izlemez. O yüzden uzun yapma. Bir de pardon yanlışlıkla tıkladım. Bir de videolarına küçük resim koy. Çekiliş yap. Bir de sosyal medyan varsa paylaş. Bir de hakkında kısmını koyarsan daha iyi olur. Yakup Şahutoğlu için bu kadar söyleyeceğim. Kanalında göstermiş olduk bu arkadaşına. Şimdi ikinci kanala geçelim. Hemen ikinci kanala geçelim. İkinci kanal için çarkımıza geldik. Hemen çarkımızı çevirelim. Siz de katılmanızı istiyorsanız bu videonun yorumuna yazın, ben de katılmak istiyorum diye. Evet, çıkan arkadaşımız herhalde oyun bilgisi olacak. Aynen, oyun bilgisi çıktı. Hemen onun kanalında inceleyelim, tanıtalım. Evet, arkadaşım kanalına geldik. Benimle beraber 9 abonesi var. En sonki videosu bir hafta önce atmış. En popülere bir bakalım. 842 görüntülenmesi var. Bir ay önce attığı videoda. TikTok biliyorum şarkım Enes Batur diye. 30 saniyelik videosu 842 izlenmiş. Bir hakkındasına bakalım. 1342 görüntülenmesi var. Fakat hakkında kısmını bence yaz. Yazarsan daha iyi olur. En eskiye bir bakalım. En eskilerde 2 ay önce başlamış YouTube kanalına. YouTube'a video atmış. Canı istediği zaman herhalde video çekiyor herhalde. Bence daha yani bir gün belirleyip öyle videolar atabilirsin. Bu kadar söyleyeceğim, başka bir şey yok. Oyun videosu çekmiş 2 tane.
Böyle. Ya oyun bilgisine de abone olabilirsiniz. Onun için bu kadar şey diyebileceğim. Ama şu hakkında kısmını yazabilirsin. Şimdi diğer arkadaşımız için çarkımıza geldik. Çeviriyorum. Bakalım kim çıkacak. Evet, moderatörümüz çıkacak. Evet, bu arkadaş bizim moderatörümüz. Hemen onun kanalında inceleyelim. Evet, kanala geldik. Bu arada kanala gelmeden önce şunu söyleyeyim. Bu arkadaş en iyi yorum yapan arkadaşmış. Kanalımda en iyi yorum yapan kişiymiş. Zaten moderatörümüz canlı yayınlarda falan oluyor. 41 abonesi var benimle beraber. Bir hakkındasına bakalım. 864 görüntülenmesi var. 41 aboneye göre az bence ama yükseltir. En eskiye bir bakalım. Bir ay önce başlamış YouTube'a. En popüler. 61 görüntülenme. En düşükte 9 görüntülenmesi var herhalde. Aynen, en düşükte 9 görüntülenmesi var. Karışık günler atıyor. Bence bir gün belirleyip öyle atabilirsin. Ara sıra küçük resim koymuşsun. Bence bütün videolarına küçük resim koy. Bir de sosyal medyan varsa orada da paylaş bence. YouTube kanalını paylaş. <clears throat> Onun dışında çekiliş yap. <clears throat> Çekiliş yap onun dışında başka da bir şey diyemeyeceğim senin için. Hakkından da güzelmiş. Bu kadar diyeceğim şey bu kadar. BSY kök için. Evet, diğer kanalımıza hemen geçelim. Evet, diğer kanalımızı çeviriyoruz hemen. Çıkan kişi kim? Bakalım. Sanırım Cemre Çok Yılmaz çıktı. Hemen onun kanalında inceleyelim. 151 abonesi var. Cemre Çok Yılmaz'ın kanalına geldik. Benimle beraber 151 abonesi var. 152 oldu. Bir gün önce, 3 gün önce, 6 gün önce falan yapmış. Sen de bir gün belirleyerek o günlerde videolarını atabilirsin. 3 ay önce başlamış. YouTube'a 3 ay önce başlamış. 250 görüntülenmesi var bir videosunda, en popülerde. Hakkındasına bakalım. 3176 <clears throat> görüntülenmesi var. Gayet iyi. Gayet iyi. Abonesi de gerçekten iyi. Ama çekiliş yaparak ve kanalına sosyal medyalarda falan paylaşırsan daha fazla abonen ve görüntülenmen artar. Bunu söyleyeyim.
En yeniyi bir açalım. Gerçekten yani 152 abone iyi çekiliş yaparsan daha yerlere gelirsin. Küçük resim de koymuşsun videolarına. Bu arkadaş için de bu kadar. Söyleyeceğim bir şey başka yok. Pardon. Elim tıkladı, pardon. Bu kadardı. 3176 görüntülenmesi var. Bu kadardı kanal inceleme. Sizin de senin de kanalını incelememi istiyorsan bu videonun yorumuna yazabilirsin benim kanalımda incele diye. 4 kanal inceleyeceğim artık. 3 video, 3 kanal inceliyorduk. 4 kanal incelemeye karar verdim. Bu da böyle video oldu. Görüşürüz.